Oğlum gel gel gel.
Bu köye geldi. Bizim orada bir hafta kaldı.
Vallahi bir ara geldiğinde sırtında yarası vardı.
Yok, yok, İlk geldiğinde bir şey yoktu. Onun, koyunlar buradaydı. Geldi koyunların yanına. Evet. Daha sonra kovaladık gittiler yani. Köpekler bırakmadı.
Aslında düne göre biraz daha iyiler sanki.
Evet.
Hayır oğlum. Hayır.
Yok. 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 Evet.
Hayır oğlum hayır. Gel gel gel. Boyka. Boyka ben gidiyorum gel. Boyka. Gel gel gel.
Sizin oraya da sel vurdu mu?
Bizim o yolu götürdü böyle. Biraz zedeledi yani asfalt yolu. Gel gel gel. Ayağını kov gelsin ya. Gel Boyka. Gel. Gel gel gel. Böyle bir şey yok arkadaşlar ya. Yani utanmasa adamın elinden köpeğini alacak ya. Gel gel gel. Gel. Ha kov gelsin. Gel Boyka. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel. Şş. Gel buraya. La oğlum gel gidelim gel. Dayı gel daha ona kız dayı. Gel. Ha gel gel gel. Allah utanmasa adamın elinden köpeğini alacak ya. Gel gel gel. <coughs> Gel oğlum gel. Arkadaşlar Antika da buradaydı ama. Antika görünüşe göre gitmiş. Ne yapıyorsun oğlum? Ot mu yiyorsun? Hay deli olan. Arkadaşlar Karo'nun da boyunu falan görüyorsunuz. Esnan amca da onun boynuna bir çengel atmış. Boynu zaten kalın. Bak yine gidiyor gel. Gel gel gel. Gel gel gel. <laughs> İşte böyle kızınca gelirsin işte. Nereye gidiyorsun sen oradan? Gel oğlum gel gel gel. Gel. Gel.
Hadi yukarı. Hadi oğlum ha. Hadi git. Hiç korku nedir bilmez arkadaşlar. Mesela ben gitmesin bile ne gider yani. O köpek neredeki bir ters hareket yaptı. Çok sabırlı ama çok da bulaşkan yani. Bulaşır bulaşır bulaşır. Karşıdaki köpeğin iyice sabrını dener. Ondan tek bir hamle bekler. O hamlesini yapmaya çalışırken çok seri bir şekilde öyle bir yerden tutuyor ki hani köpek neye uğradığını şaşırıyor. Gel. Boyka. Gel buradan gidiyoruz gel. Ah ah ah. Gel. <laughs> Öyle bir psikopatlığı var. Gel oğlum gel. Gel. Ya bazı köpekler öneriyorlar. İşte bununla işte şununla işte. Arkadaşlar bu herkesin kendi kararı. Ben zaten dün bir tane video paylaştım işte böyle bir dişi köpekle Boyka'yı eşleştirmek istiyorlar. Biz de kabul ettik gibisinden ama arkadaşlar kimse kusura bakmasın, ben vazgeçtim bu durumdan. Çünkü gerek yok, ben bunu anladım ki adamlar ikili oynuyorlar. Yani bizim amacımız aslında ne? Bir bizim kapımızda değil, herkesin kapısında güzel it olsun. Yani emek veriyorlarsa iyisine versinler. Ben o adamdan ne bir yavru talebinde bulundum. Gel, nereye gidiyorsun? Ne bir ücret karşılığında eşleştirelim dedim. Yani böyle şeylerle de işim olmaz zaten. Benim maksadım farklı mesela. Bu köpek iyi ise herkeste de soyundan olsun yani. Bizim amacımız o.
Ülkemizin bu güzel değerlerini bu şekilde değerlendirmek çok çok iyi yani. Tabii herkesin düşüncesi kendine. Mesela kim adamlar bu şekilde düşünüyor. İşte o kadar emek veriliyor. Böyle iyi köpeğin yavrusunu almak istiyorsanız örnek vereyim. Ücret karşılığında eşleştirelim. İşte bu tür düşünen insanlar da var. Herkesin fikri kendine yani, ben o fikirde değilim. Yeter ki gelecek dişi sert olsun arkadaşlar. Yani bizim istediğimiz o. Çünkü erkek köpek ne kadar iyi olursa olsun dişi, yani sadece bir kalıbına aldanmayacaksınız. Ne kadar kalıplı olursa olsun sert olmadığı sürece ondan hiçbir şey beklemeyin. O yavrular elle ayaklı postlu olurlar ama maalesef boş olurlar. Yani bunu söylemekte de fayda var. Ya Boyka ortalığı karıştırmadan nedense bir kokuya dolanıyor artık buralarda, tilki mi geçmiş ne olmuşsa. Ortalığı karıştırmadan susmam lazım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.